Arkadaşlar yapın. Başka. Mesleğe gelin arkadaşlar şöyle. Geçin.
Tamam, tamam, tamam.
Gel git gel. Siz de geçin Ömer abi. Yok yok olsun.
Şimdi aslında e, şimdi aslında e, yeni açılmış olan meclisimizde böyle bir durum olmasını kesinlikle istemezdik.
Başkan konuş.
Ancak e, bizim belediye başkanımızdan ve bu meclisin başkanından İYİ Parti'nin e, adının kısaltmalarının meclis üyelerimizin İP olarak gösterilmesiyle ilgili sadece bir özür bekledik. Çünkü bu bizim kurumsal bir hakkımızdır. Kurumsal ismimiz İYİ Parti'dir. Herhangi bir kısaltması yoktur. Bunun bir sehven yapıldığına İYİ Parti olarak inanmıyoruz. Sehven nedir? Yanlışlıkla yapılmaktır. Ancak ip diye, yani iyi yanlış ip yazmak diye bir durum söz konusu değildir. Bu nedenle dün yaptığımız açıklamaya istinaden başkanımızdan sadece bir hata olmuştur, özür dileriz diye bir beyan bekledik. Ancak bu böyle olmadı. Tam tersi bu bir hatadır e, gibi üzerinden niye uzatıyorsunuz diye bir tepkiyle karşılaştık. Bunun karşılığında da meclisi protesto ettik. Meclis üyelerimizi ve misafirlerimizi terk ettik. Bundan sonra İYİ Parti'nin ismini İP olarak kullanan herkese bütün tepkimiz daha sert olarak yapılacaktır. Bu da böyle bilinelim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ettik.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Hı? Neyle ilgiliydi bu?